Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte No More Room İn Hell oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla video gelmesi için videoyu alttan beğenip abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Steam'den oynuyorum şu anda bu oyunu. Oynaması ücretsiz bir oyun. No More Room İn Hell adı. İndirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir oyun. Tek başıma oynuyorum. Sınırsız mermi falan yok. Gördüğünüz gibi silahlar falan var. Medkit var. Balta falan var şurada işte. Baltayı alalım hatta. Amacımız dalga dalga burayı savunmak abi. Ölene kadar. Ölene kadar dayanmak yani. Daha fazla video için dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler arkadaşlar. Şuna vuralım abi. Çok güzel. Şimdi şuna vuralım. Şuradan şöyle durup dışarı çıkamıyorum bu arada. Şu kare içinde savaşmam gerekiyor. Dikdörtgen daha doğrusu. Şuna vuralım. Aa, vuramadım. Fail. Hap lazım bana. Hap var mı abi? Hap hap hap. Var, evet var. Hemen şunu alıyoruz abi. Isırılınca içeceğiz onu. Vur şuna. Şuna vur. Şuna vur. Şuna vur. Şunlara vur. Şunlara... Ah, vuramadık. Hadi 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 ama. Abi. Silah lazım. Arkadaşlar azıcık oyunun şeyini açayım, parlaklığını. Siz göremiyor olabilirsiniz. Options. Görüntü parlaklık seviyesini aydınlat azıcık. Tamamdır abi. Aydınlandı. Sıkalım abi. Tamam, yeter bu kadar mermi harcadığımız. Artık dövebiliriz. Şöyle vuralım hemen. Sol tık yapıyorum bu arada. Sol tıkı basılı tutunca şöyle güçlü vuruyor. Tek atıyor tabi. Şöyle göstereyim bir daha. Gördüğünüz gibi. Sol tıkı basınca böyle tek vuruş yapıyor. Basılı tutunca pat diye vuruyor abi. Örneğin şuna şöyle vurunca ölecek şimdi. Canı azaldı çünkü. Ah, vuramadım adam akıllı. Vur vur vur.
Oha, ölmedi lan. Hacker. İlk seni vuralım abi. Vuramadım lan. Vuramıyorum abi. Abi ikinci wave başladı ve ben zombileri öldüremedim. Evet, geliyorlar. Evet. Neredeler? Şuradan, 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 şuradan gelecekler. Silahlar burada arkadaşlar. Oh, geliyorlar. Hoş geliyorsunuz. Hadi. Şunları koyalım şuraya, yerleştirelim. Hepsi aynı yerde dursun ki almamız kolay olsun abi. Abi gelmeyin ya lütfen. Çok kalabalıksınız. Bu ne lan? Bir şey buldum abi de. 9 milimetrelik tabanca mermisi. 9 milimetre zaten tabanca için. Güçlü silahlar kullanamaz. Vur abi. Oo, çok vurdu. Çok vurdu. Can lazım. Çok kalabalıklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu map tam 2 kişilik abi. Ya da 3. Tek kişi oynayınca imkansız oluyor abi. 3. dalgaya geçemiyorsunuz. Daha demin denedim. Olmuyor. Ya gerçekten olmuyor abi. 3. dalga geçilmiyor. Ki şu an daha kötü oynuyorum. Berbat oynuyorum. İyi yemek yiyeyim ben. Korkun benden. Abi tara gitsin ya. Evet. <laughs> Mermisi bitti. Koş koş koş. 9 milimetrelik tabanca değil değil mi bu? Colt. Ölüyordum abi. Hap içmem lazım. İçiyorum şu an. Oh, iyi geldi. Can fırla fırla fırla. Abi dokunmayın artık ya. Bu ne abi? İşin şeyini çıkarttınız.
Oo, vur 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 vur. Geçir abi, geçir geçir geçir. Geçir kafalarına geçir. Çok güzel abi. İki zombi kaldı. Mermiye bakalım. Azıcık daha var. Çok güzel. Can lazım abi. Canı şuradan hemen fullleyelim. Fullledik. Çok güzel. Üçüncü dalgaya geldik şaka maka. Hiç ummazdım kendimden böyle bir şey. Ah, supply geldi. Allah'ım. Allah'ım beni şükür. At şunu bu arada ya. Geldi abi. Şuraya atacak değil mi? Aynen. Mermiler uçuyor mu? Silahlar falan uçuyor. Bunu görüyor musunuz bug'u? Aslında mantıklı. Of abi. Abi coşacağız. Coşacağız abi. Coşacağız. Öleceğiz ama yine de bunu alacağım. Zevkli, çok zevkli abi. Ok atacağız. Kaç mermim var? 16. İdare edeceğiz. 32 oldu herhalde. 25 oldu. 9 doluyormuş. Evet. Yay yay yay. Bunu kullanması zor arkadaşlar. Şöyle. Gözükmüyor abi. Atıyorsunuz bunu. Gidip alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir şey. Ondan sonra M4 mermisi var. Dursun yanımızda. Tabii ki de 15'lik. İdare ederiz onunla. Zombiler nerede abi? Şu anda kendimi avcı gibi hissettim. Allah belamı versin ki. Koşabiliyorum lan ben burada. Yürüyorum oğlum. Buga bak buga. Abi bu ne? Şuna bak ya. İçeri gelmelerini bekleyeceğiz ama. Okla vuramam ben bunları oradan. Vurdum lan. Hacker. <laughs> Fierce. Hiç ne olduğunu keşfedemedim. Econ, machete, cleaver. Çok güzel. Oo, hoş geldin dayı. Kahve çay ne istersin? Sen ne istersin amcacığım? O kafasını verdi geçti. Oğlum çok hızlısınız lan siz. Baba pro baba. Baba döktürüyor. Ok çok güçlü abi, etkili ya. Kafadan tek abi. Her türlü. Okları da alaydık iyi de. Hap içmem lazım. Durduk yere enfeksiyon başladı. Enfeksiyon kapmışız.
Vur abi. Abi gidin lütfen. Lütfen gidin. Ok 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 ok. Abi fail. Fail değil. Abi öl. Ana. Arkadakini vurdum yanlışlıkla. Hazır sen tek gelseydi bir harcayayım ben şurada da aklın başına gelsin. Onu satayım. Öl lan. Şuradan hemen oku seçelim abi. Oha. Vuramadım lan. Abi ölüyorum. Kaç okum kaldı? 8. Yetmez. 9 oldu. Tabancanın mermisi yok. Azıcık sayılarını azaltalım da abi. Zorlanmayalım. İlk kez bu kadar çok dayandım çünkü. Abi sıkıştık. Ok alayım ben, ok alayım abi. Ah. Oh. Şunu vuralım abi. Ölmedi lan. Arkadaki öldü oğlum, sen nasıl ölmüyorsun? Ok kırıldı ya. Ok var mı ok? Tabancayı alıyorum abi. Hepsini kafasına sıkacağım. İnşallah mermisi yeter tabi. Öl lan. Abi ölmüyorlar. Ben ölüyorum. First aid kit basmamız lazım. Ye ye ye. Hapları ye. Ben görünmezim.
Oh. Evet, mermisi bitti. Abi ne kadar fail'ım ben ya. Of. Of. Siz de ölseniz fena olmaz da. Abi enfeksiyon başladı. Hayır başlamasın ya, başlamasın. Arkadaşlar öldük. Her türlü öleceğiz. Çok kalabalık geliyorlar. Kuşanabildiğimiz kadar çok silah kuşanmamız lazım şu an. İhtiyacımıza yarayabilecek ihtiyacımıza. Al abi. Tabancayı al. Pompalıyı al. Bismillahirrahmanirrahim. Kaybedeceğiz tahminimce de hayırlısı. Gel abi gel. Durmayın abi, gelin. Ölümüne. Aha ölmüyorlar. Mermisi bitti ya. Arkadaşlar öldük gibime geliyor, hayırlısı. Çok güzel silah bu ya. Çok seviyorum abi. Çok fazla mermisi var. Ki animasyonu çok güzel. Gelin ulan köpekler. Mermisi bitene kadar vururum ben bunları. Bitti abi. O pompalı tüfek mermisine bir dakika ona bakmam lazım. Öldüm. Ha. Abi, abi. Öldüm. Ölmedim, öldüm. Ölmedim. Güzel. Direnebiliriz hadi. Can fulle fulle. Uzaklaş, uzaklaş evladım ya. Tüfek, tüfek, tüfek.
Of, bu ne ya? Her şeyin mermisi bitiyor. Pompalı tüfek, pompalı tüfek. Arkadaşlar pompalı tüfek mermisi herhalde. Yok, 357'liklerdenmiş. Var mı onlardan başka? Var mı? Var mı? Olsun, olsun. Baba taşıyacak, baba, baba taşıyacak. Yok abi. Allah. Abi. Of, neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar sesli, aşağıda videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi, iyi günler arkadaşlar. Bay bay.